Evet arkadaşlar, şimdi Tuğra ile markete geldik. Ege evde. Ege için buradan abur cuburlar alacağız. Değil mi Tuğra? Hangilerinden alalım anneciğim? Gel bakalım. Abin sence en çok hangisini sever Tuğra?
Toy box.
Toy Box sever. Aa, Toy Box'lar nerede acaba? Ama başka şeyler de alacağız ya. Toy Box'u göremezsek en sona alalım, tamam mı anneciğim? Hangisinden alalım? Ne diyorsun Tuğra? Gel bakalım anneciğim. Seç bakalım hadi. Crocs mı alalım?
Kendime bundan aldım.
Onu kendine aldım. Peki abine ne alacağız? Abin en çok şeyi sever. Buradaki Crocs'lardan sever. Tuğra bir tane bunlardan al bakalım anneciğim abine. Bir tane de cin aldın. Ama hep kendini düşünüyorsun ya. Birazcık da abini düşünsene Tuğra. Al bakalım. Abisine de bir tane Crocs aldık. Ege için bir tane daha bir şey alalım. Ne aldın anneciğim? Ozmo mu aldın? Çevir bakalım. Abin için ne aldın? Göster bize bu Tuğra. Çevir bakalım. Ozmo almış. Evet. Şimdi birkaç tane daha bir şey alacağız.
Kendime de alacağım bir tane.
Aynısından mı alacaksın? He, farklı olanından farklı bir Ozmo alacaksın. Tamam, onu da at anneciğim.
Osman alıyorum.
Şimdi başka ne alalım Tuğra? İçecek alalım mı? İçecek de alalım bence. Ama içecekler bu reyonda değil Tuğra. Diğer reyonda, oradan alabilirsin. Gel bakalım. İlerle, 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 ilerle. Gel bakalım. Burada bak bir sürü içecek var Tuğra. İleride de böyle içecekler var. Hangisinden almak istiyorsan alabilirsin. Gel bakalım. Ama asitsiz olsun. Tamam mı? Asit olmadan. Kaprison mu almak istiyorsun? İyi ha, al bakalım. Kaprison al bakalım. Ama kendine aldın. Şimdi abin demeyecek mi hani benim içeceğim diye Tuğra? Abine de içecek alsana anneciğim.
Abime de şunu alacağım.
<laughs> Ya Tuğra, önce kendine alıyorsun, sonra Ege'yi alıyorsun.
Abime
Hadi abin için de bir tane seçelim anneciğim.
bu.
Ne alacaksın abin için de? Çevir bakalım. Çöpü var mı onun? Çöpü var mı? Varmış, tamam. Abisi için de Cappy'nin meyve suyunu aldı. Şimdi başka ne alacağız? Bakalım Tuğra'yla. Başka ne alacağız anneciğim?
İkimize de bundan alacağım.
Peki hangi renklerden alacaksın? Kendine sarı aldın. Ege'ye hangi renk alacaksın? Abine de kırmızı alacaksın. Başka ne alacağız Tuğra?
Toy box.
Toy box, ama toy box'lar nerede ki Tuğra? Ben göremiyorum toy box. Burada toy box kutusu var ama içinde farklı bir şey var Tuğra.
Nerede?
Burada toy box yazıyor ama içinde farklı bir şeyler var anneciğim.
Onların içinden
Aa Tuğra, buldum buldum. Gel gel. Burada bak anneciğim, toy box'lar burada. Bak gördün mü? Burada toy box'lar var. Renkli renkli toy box'lar var. Hangisinden almak istiyorsan buradan alabilirsin. Bak gördün mü? Üstünde araba var. O üzerindeki arabayı al anneciğim.
Sonra da toy box'unu al Tuğra. Aldın mı? Tamam. Hangi renkleri aldın peki anneciğim? Bakalım. Yeşil ve mavi. Hangisi senin, hangisi abinin peki anneciğim?
Bu benim. Bu da benim.
Mavi olan senin, yeşil olan da Ege'nin, öyle mi? Tamam. Bu kadar yetmez mi Tuğra? <laughs> Yeter bence anneciğim bu kadar. Tuğra da <laughs> almaya devam ediyor arkadaşlar. O yumurtalardan almıştın sen. O da zaten onun bir benzeri değil mi? Tamam, onları da al.
Bunu bırak.
Tamam, onları bırakıp yerine onları mı alacaksın? Tamam. O zaman elindekileri at sepete Tuğra. Onların yerine diğerlerini al, tamam mı? Koy bakalım anneciğim onları da yerine. Evet, Tuğra şimdi onları yerine koyuyor. Koy bakalım anneciğim. Peki şimdi ne alıyorsun? Aa, onlardan mı aldın? Tamam, onları da al ama biri kırık Tuğra, onu değiştir istersen anneciğim. Değiştir bakalım onu.
İkisini de değiştireyim.
Evet, değiştir onu.
Kendime de bunu aldım.
Tamam anneciğim, gel onları sepetimize atalım Tuğra. Evet, Tuğra şimdi alacaklarını aldı arkadaşlar. Tamam anneciğim, o kırıksa değiştir bakalım onu.
Sayın.
Tamam. Şimdi bunları sepetimize koyduk. Yavaş yavaş evet kasaya doğru ilerleyeceğiz.
Bir de bu. Kendime bunu aldım kendime.
Tamam anneciğim, hadi ilerle bakalım. Sür bakalım sepetini Tuğra. Evet, Tuğra ile şimdi bugünkü abur cubur alışverişimizi tamamladık. Şimdi kasaya doğru ödemeye gideceğiz.
Abime şundan alacağım ben.
Aa, onun başlığı nerede anneciğim? Nerede onun baş kısmı? Bak Ege bence şunu sever. Bunu abine alalım mı?
Ben de al.
Ege'ye de bunu alalım.
Kendime de alayım mı?
<laughs> Ya Ege ya. Tamam hadi al bakalım. Al da gidelim anneciğim. Yavaş yavaş kasaya doğru geçelim, tamam mı? Ya Tuğra <laughs> bir sürü karar değiştirdin anneciğim ya. Ne yapıyorsun sen? Sepetin hepsi karışmaya başladı bak gitgide Tuğra. Hadi al bakalım anneciğim hangisini istiyorsan. Sonra da sepetimizi alalım, götürelim. Alışveriş arabamızı, ödememizi yapalım ve çıkalım. Başka da yok işte anneciğim. Hadi hadi gidelim Tuğra, yeter bence bu kadar. Sen şimdi durdukça bütün sepetin içeriğini değiştireceksin. Gel bakalım. Gel bakalım Tuğra. Gidiyorum ben, aldım sepetimizi, gidiyorum. Gel. Gel. Evet, sür bakalım anneciğim sepetimizi. Evet arkadaşlar, Tuğra ile birazcık abur cubur aldık. Hem Tuğra'ya biraz bir şeyler aldık hem de Ege'ye biraz bir şeyler aldık. Şimdi yavaş yavaş evimize doğru gideceğiz. Önce kasaya gideceğiz, ödevimizi yapacağız. Sonra da evimize gideceğiz. Hadi bakalım Tuğra.